Herkese selam. Yeni bir video ile daha beraberiz. Şimdi lacivertini alıp kutu açılışını yaptım. J B L'in Wave üç yüz T W S kulaklığının pembesini de aldım. Onun açılışını gerçekleştireceğim ve pembe tonunu da görmüş olacağız. Daha detaylı bilgi istiyorsanız diğer videoya geçebilirsiniz. Bunu izledikten sonra, rengini gördükten sonra. Gerçekten inanılmaz memnunum. Birkaç hafta önce almıştım bunun lacivert rengini de. Oldukça güzel. Şarj kullanımı ile alakalı da şöyle söyleyeyim. Full şarjdayken yani beni bir hafta boyunca götürüyor. Günde bir, birer saat veya ikişer saat dinlediğim takdirde bir hafta boyunca beni idare etti. Burada kullanma kılavuzu var. Burada şarj kablosu var. Tip C girişli bu. Bunu da belirtmiş olayım. Eski kulaklıkları Android girişli oluyordu. Bunu hiç açmıyorum. Sadece renk tonunu göstermek istiyorum. Pudra pembesi ya da pudra şekeri tarzı diyebilirim. Ama gayet oldukça güzel ve şık görünüyor. Bu şekilde çıkarıp bağlantı gerçekleştirdiği takdirde burada beyaz ışık yanıyor. Şu anda burada turuncu plastiği olduğu için kaldırmadığım için aktif değil. Şarj almıyor yani. Ses performansı iyi. Dışarı seslerini yüzde yüze kadar kesmiyor tabii ki. Burası plastik yüzey olduğu için silikonlu olanlar da var. Onlar biraz daha bası tizi iyi veriyor veya sesi daha iyi yalıtım yapıyor. Bunlarda öyle bir şey yok. Ama gerçekten tavsiye edebileceğim kadar güzel bir kulaklık. Şu detayı da söyleyeyim. Kulaklıkla müzik dinlerken bir kere dokunduğunuz zaman durduruyor iki taraf içinde. Birkaç kere dokunursanız müziği ileri veya geri gidebiliyor sağ ve sol kulaklık için. Bu detayı diğer videoda söylememiştim çünkü uzun süre kullanamamıştım. Arama geldiği zaman bir kere bastığınız zaman sağ tarafa onaylıyor. Yani telefonu açabiliyorsunuz. WhatsApp'tan falan veya telefon görüşmelerinde de karşı tarafa gayet iyi gidiyor ses. Bunu da test ettik. J B L hakkını veriyor kulaklığın. Evet, Wave üç yüz T W S J B L marka kulaklığın pembe renginin açılışını yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.